Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Nasıl? Bu bile tek başına çok etkili bir cümle değil mi? Hemen sizde bir merak oluşturdum. Bir beklenti içine girdiniz. Birazdan anlatacağım hikayeye odaklandınız. Acaba bu adam birazdan ne anlatacak diye düşünüyorsunuz. İşte hikaye bu kadar etkili. İnsanlık tarihinin en güçlü stratejisi hikaye iletişimi. Çünkü medeniyetler hikayeler anlatılarak kuruldu. Dinler hikayeler anlatılarak yayıldı. Ülkeler hikayelerle fethedildi. Çocuklarımız hikayelerle büyüdü. Aslında bu işin ustaları da markalar. En iyi, en usta hikaye anlatıcıları markalar. Hikaye iletişiminden bahsediyorum. Hikaye anlatıcılığından bahsetmiyorum. Çünkü ikisi aynı şey değil. Hikaye anlatıcılığı son dönemde çok popüler. Herkes bir storytelling'den bahsediyor. Storytelling sanki yeni bir şeymiş gibi algılanıyor. Halbuki öyle değil. İnsanoğlu yaratılışından bu yana hep hikaye anlattı. Kimi zaman duvarlara resimler çizerek, kimi zaman destanlar anlatarak, kimi zaman da bu şekilde kameranın karşısına geçip bir şeyler söyleyerek. Dolayısıyla hikaye anlatıcılığı her zaman iletişimde çok etkili. Fakat hikaye iletişimi hikaye anlatıcılığından daha kapsamlı, daha farklı bir şey. Ne demek istiyorum? Gelin birazcık anlatayım. Birden fazla hikaye anlatıcılığı yani storytelling performanslarının uzun süreli ve tutarlı bir şekilde anlatıldığı zaman hedef kitlede bıraktığı etki. Şimdi bu etkiyi hedef kitlenizde bırakabilmek için, yani hedef kitlenizde etkilemek istediğiniz insanlarda kalıcı bir etki bırakabilmek için hikayelerinizi bir sefer anlatmanız yetmez. Birden fazla anlatmalısınız. Fakat birden fazla hikayeler anlatırken bu hikayeleri belli bir eksende, belli bir stratejide, belli bir tonda anlatmalısınız. Bakın size iki tane marka örnek vereceğim. Bir tanesi Bonus Kart. Bonus deyince aklınıza ne geliyor? Hemen bir kıvırcık saç ve bir ambiyans geliyor. Bir görüntü geliyor aklınıza. Çünkü Bonus markası yıllarca zaman zaman Gülse Birsel'le, zaman zaman Engin Günaydın'la, zaman zaman farklı ünlülerle farklı hikayeler anlattı. Yani farklı storytelling performansları ortaya koydu. Ama bugün Bonus deyince hepimizin aklına tek bir bütünlük geliyorsa bunun sebebi Bonus markasının uzun yıllardır bir hikaye iletişimi ortaya koymasıdır. Apple ikonik bir marka ve gerçekten özellikle Steve Jobs'ın liderliğinde harika bir hikaye iletişimi performansı ortaya koydu. Hala da koyuyor. Zaman zaman iPod anlatırken, iPhone anlatırken her iPhone ürününün yeni lansmanında görsel diliyle, mesajlarıyla, yaptıkları şovlarla bir hikaye iletişimi ortaya koyuyor. Dolayısıyla aslında hikaye iletişimi dediğimiz şey hikaye anlatıcılığından biraz daha farklı. O zaman gelin markaların hikaye iletişimi performanslarıyla sürdürülebilir başarı elde edebilmek ve hedef kitlelerinin zihnine kendilerini kazımak için nelere dikkat ettiğini beraber inceleyelim. Hikaye iletişimi büyüktür hikaye anlatıcılığından. Görüşmek üzere.